Arkadaşlar merhaba. Bugün çok süper bir oyunla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi köle ve kral oyunu oynayacağız. Bakalım gelsin adaylarımız. Gelsin bakalım. Uuu, süper.
Karizmayım.
Oo. Evet, ilk adayımız. Kendini bize tanıtır mısın?
Kral.
Kral. O daha seçmedik ki. Nereden bileceksin?
O kadar yakışıklıyım ki kralı hemen görüyorum.
Hadi bakalım. Evet, sıradaki adayımız buyursun gelsin. Uuu. Oo. Ya şu adaya bir bakın ya. Şu aday kral mı, köle mi olur sizce?
Tabii ki de kral.
Sence kral mı?
Evet. Net.
Metin, kral kim olacak?
Ha işte bu ben olacağım kral. Abi sen git, zaten video ben alacağım.
O bilmiyor.
Kral ben olacağım. Çünkü bu, bu yakışıklılığa bak ya. Bu tatlı yüzü bile yok.
Aa,
Yüzü o kadar tatlıyım ki arkadaşlar. Abimin yani şansı bile yok. sıfır nokta sıfır sıfır eksi sıfır.
göreceğiz bakalım. Bence bilmiyorum.
Diyene bak.
Haydi bakalım, haydi bakalım.
Diyene bak. Şimdi.
Şimdi, şimdi geliyor, geliyor. Metin Ali her zamanki gibi tüm dualarını yapıyor. Ve Ali sen mi çekeceksin ilk yoksa abin mi çeksin?
Ben.
Hadi köle.
Hadi bakalım.
Abi aldığında ben çekeceğim.
Bakma, tamam mı? Al, katla. Bakma, hiç bakma, hiç bakma.
Bana zaten bu kaldı.
Evet. Hadi şimdi açın bakalım.
Patla bu.
Dur abi al. Ben bakmayacağım.
Hayır.
Ben sonra bakacağım. Siz bakın.
Hadi bakalım. Ali bakabilir miyim seninkine? Aa!
Ya.
Ya Ali.
Ya yakışıklı nasıl kör oldu?
O zaman benim, benimki de kral.
Ya bu yakışıklı nasıl?
Ben sana dedim Metincim, şimdi elime düştün işte.
Bu yakışıklı.
Evet, kral ve ve köle mi?
Şimdi elime düştün.
Ya yazık şu çocuğa, şu tatlılık.
Ya.
Ya sen nasıl bu güzellikle, bu yakışıklılıkla köle olursun? Gerçi köleler yakışıklı olur ya.
Anne.
Tamam. <laughs> Şimdi evet bakalım kralımız başlasın.
Şimdi bütün öcümü çıkar.
Bugün kralsın. Hadi bakalım.
Şimdi köle.
Hah.
X'im, tahtımı getir buraya.
Ya.
Haydi bakalım.
Bak.
Oo, başladık. Ama mızmızlanmak yok. Köle her işi yapar. Kusura bakma Metin Ali.
Evet Metincim.
Hı. Şimdi çek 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 getir. Hadi bakalım.
Getir.
Ya sevgili kralım, fazla ağır görevler vermeseniz şu minnacık köleye olmaz mı?
Heh. Bütün yaşattıklarının acısını çıkartacağım.
Heh. Oğlum sen ne yaptın?
Biraz ters yap.
Evet ya, sen döndürdün, evirdin, çevirdin.
Düzelt.
Ali çevir. Dur dur dur.
Can veriyor çocuk.
Dur dur dur. Şöyle şu köleye biraz yardım edeyim ya.
Sasa.
Evet.
Tamam.
Haydi bakalım.
Şimdi
Şimdi pelerini
Sevgili kralımız.
ne oluyor?
şimdi tahtıma bir yerleşeyim.
Evet ya, sayın kralımızı şöyle ta. Oo, aynı var ya krallar gibi oldu.
Şimdi ne ister? Şimdi ne istersiniz kralım?
Nasıl da mutlu.
Pelerinimi getir.
Şu köle nasıl?
Ay çok mutluyum şu an. O kadar mutluyum ki havalara uçuyorum.
Öyle kusura bakma bak. Hayır bak kral sonra sana zor görevler verir. Çabuk. Vay bence kralım siz abartmayın isterseniz, olur mu? Evet.
Bütün gücümü çıkartacağım.
Ya pelerininiz geldi şöyle.
Ver.
Şöyle kralımızın pelerini şöyle takalım. Oo. Evet.
Battaniye.
Şu an sizin pelerininiz o. Beğendiniz mi pelerinizi?
Başka ne, başka ne istersiniz kralım?
Su getir. Çok güzel.
Hadi bakalım, bu bir sinsilik var da şu bu kölede bilmiyorum böyle kötü bir şey getirmesin.
İnşallah.
Ay size zehir getirmesin kralım.
Vallahi getir. İnşallah getirmez. Bakacağım zaten, suyu inceleyeceğim.
Hmm, bakalım ne yapalım biliyor musunuz?
Hı.
Getireceği suyu bence ona içirelim. Süper fikir. Hadi bakalım köle nerede kaldın?
Tamam. Çabuk gel hadi.
Bak kızıyor. Kralımız kızıyor ya. Üf, bu köle de var ya.
Nerede kaldın hadi.
Hadi bakalım. Aa, suyunuz kralım, buyurun içebilirsiniz suyunuzu.
Üstüne döksene.
Oo. Ne yapalım bir?
Önce sen iç.
Hayır.
Evet bence de köle sen, senin tatman lazım.
Hayır.
Hayır ama hayır köle krala hayır demek yok.
Hadi iç. Çabuk.
Hadi bakalım. Çok güzel değil mi?
Ne? Bir şey yok ki.
Ee, bil- Tamam o zaman demek ki bir şey yoksa sorun yoksa içebilirsiniz.
Kötü bir şey yok değil mi?
Bir şey yok. Cidden bir şey yok.
Kokusu biraz değişik gibi.
Hadi bakalım bir de ne istersin bir iç.
<laughs> Bir şey yok ki.
Uy.
Kokusu çok kötü. Ben içmeyeceğim. Al.
Bir şey yok ki.
Sanki bu köle zehirlendi ölecek gibi.
Bir şey yok.
<laughs> Baksana.
Al bunu bitir.
Tamam istemiyormuş istemiyormuş yapacak bir şey yok.
Bunu iç. İç bunu.
İç, iç- içeceksiniz kusura bakmayın.
Hayır.
Evet sevgili kralım.
Suyun kokusu biraz değişik, içmeyeceğim. Al bunu götür.
Hmm, bence bir şeyler çaktı kralımız. Götürüp dökebilirsiniz onu.
Biraz sirke kokuyordu. Kesin sirkeydi.
Bence de içine bir şey koymuştu Metin Ali çünkü çok sinsi sinsi gülüyordu.
Evet.
Ben hiç beğenmedim bu gülüşünü. Hadi bakalım. Evet sevgili köle çabuk.
Hadi hızlı.
Ya bu köle çok yavaş ya. Bence sen başka bir köle bul. Hah.
Ne?
Şimdi
Evet bakalım haydi.
Onu söyleme.
ayaklarıma masaj yap.
Ya en sevmediğim.
Oo ben hadi bakalım. Hadi bakalım sev.
Getir.
Ya köle, sevgili kralım şu kölenize şu zavallı kölenize ağır işler vermeseniz olmaz mı?
Ya.
Hiç öyle masaj yapabilecek
Ben bunu sana ödeteceğim abi. Ben bunu sana ödeteceğim.
Hı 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 hı. Hadi biraz daha topuklara doğru yap.
var ya sanki.
<laughs>
Görme sadece ma masaj şeyidir.
Oh.
Evet.
Lütfen, lütfen nazik olun sevgili köle.
Biraz uçları. Biraz uçları.
Şuralara.
Hı hı.
Evet.
Yap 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 yap. Oo, oo.
Oo.
Öbür tarafa da.
Ya ben de mi ayaklarımı Metin Ali, Metin Ali sen var ya bu işi becerdin ha.
Aa, benim elim aldı ha.
Ben de mi ayaklarımı versem, benim de mi ayaklarıma masaj yapsam?
Anne.
<laughs>
Tamam tamam hadi özür dilerim.
Benim elim aldı.
Hadi bakalım.
Şimdi ne istiyorsun?
Başka göreviniz var mı?
Pastel boya getir.
Ah, Ya ne düşünüyorsun?
Onun yüzüne.
Lütfen, lütfen. Ya Yunus Emre, pardon sevgili kralım. Yapmayın ya böyle şeyler.
Getirsin bakalım hadi.
Evet sevgili köle, biraz hızlı olur musun?
Çok yavaşsın gel.
Oğlum fazla boyama kölemizi, sonra var ya işin içinden çıkamıyoruz. İçine...
Onun pastel boyaları anla.
Onu pastel boyalarız. Ay Allah'ım, zavallı köle geliyor.
Hızlı.
Bu çocuk bugün sanki köle ya, sen bu...
Gel gel.
Ay.
Ne oldu?
Şimdi.
Ne yapacaksın?
Yüzümü boyayacaksın.
Evet.
İnanmıyorum,
Gözümü kapatacağım.
Gel gel.
inanmıyorum, inanmıyorum. Ay, ne yapıyorsun sen?
Aa,
Kralım, kralım mahvetti köle Allah'ım. Köle köle olalı böyle bir eziyet görmedi. İnanmıyorum, inanmıyorum ya. Sevgili kralım, fazla yapmasanız bunun bir de
aa, yapma.
Şuraya bir gülücük.
sonu var.
Yapma.
Aa.
Öbür yanak.
Yapma.
Ay.
Hey boyaları koy.
Ya.
Köle, köle, köle sakladın mı boyaları?
İdam cezası verin. Sakladığım bütün boyaları çıkar.
Yazık ya.
Çıkarıyorum.
Ay.
Çıkar. Daha beter yaparım.
Çıkarıyorum dur. Aa,
Oğlum yavaş bastır bak, bu şöyle acıyor çocuğun yanağı. Kö pardon kölenin yanağı ağrıyor.
Şimdi
aa, çok kötü.
gel getir burnunu.
Ay Allah'ım. Bu sanki köle biraz palyançoya benzedi.
Ay. <laughs> Ya çok
Amacım o zaten.
Evet.
kötü.
Şimdi şuraya bir imzamızı atalım.
Ay inanmıyorum.
Ya.
Evet. Kral, kral mı?
Rak.
Kral mührünü de bastı arkadaşlar.
Şak şak.
Aa, çok kötü.
Tamam. Al geri götür.
Ay Allah'ım, şu güzellik, şu yakışıklılık hangi kölede var acaba?
Anne çok komiksin ya.
Çok güzel oldu.
İnanmıyorum ya. Başka ne istiyorsun ya?
Dersiniz kralım.
Şimdi bana güzel bir havuç getir ve düzgünce yıka.
Hmm, tamam. Aa, bir, köle bey biraz hızlı olur musunuz? Çünkü biz burada sizi çok bekliyoruz. Değil mi sevgili kralım?
Evet. Şu krallık çok güzel.
Ama, ama var ya Yunus Emre, sen de tam böyle tahta kurulmuşsun resmen.
Bütün acımı çıkaracağım. Çok eğlenceli.
Bütün ama var ya Metin Ali'nin eline düşersen.
Getir bakayım.
Evet, geldi kölemiz de havucumuzu getirdi.
Bunda bir şey var. <laughs>
Allah Allah, bu havucun yarısı gitmiş ya. Köle. Köle bakayım ağzına.
Al sen.
Ağzına bakayım.
Al ye.
Yok.
Tabii ki de bunun bir cezası olacak.
Hı?
Hmm. <gasps> Acaba.
Tek ayak üstüne geç bakayım.
Aa, bu köle var ya bugün perişan oldu.
Bir yere de kaybolma. Sakın.
Hmm.
Acaba böyle nasıl kaybolabilirim?
Bence şöyle yanda yanda dursun, tamam mı?
Zıplayarak.
Heh.
Yaslanma.
Hmm, tamam o zaman sevgili köle, kralımızın gözünün önünden kaybolmuyorsun sakın, tamam mı?
Zaten nasıl
Evet.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Metin Ali ile şeker almaya geldik. Metin Ali'nin canı sakızlı şeker çekmiş ama bir şartla.
Ne?
Neymiş o şart biliyor musun?
Ne?
Şimdi Metin Ali, hangimiz rengi doğru tahmin edersek parayı ödeyecek, tamam mı?
Tamam.
Şimdi kaç tane hakkın olsun? İki tane. İki tane ben söyleyeceğim, iki tane rengi sen söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam. İlk önce ben.
Şimdi hay tamam. Şimdi hangi renk şey yapacaksın?
Dur ben bir şey yapacağım öyle yapayım.
Çıkar. Bir şey hayır, bir şey yapma.
Ya.
Karıştıracak mısın?
Aa. Ver.
Şöyle bir saniye, şöyle.
Dur dur ver. Sen.
Şöyle. Ama hile olmasın. Metin içine hangisi gir? Hayır hayır hayır.
Tamam.
Metin Ali hilesini çözmüş bunu.
Söylüyorum. Mavi diyorum.
Bir saniye, tamam, mavi diyorsun. Dur dur dur, tamam dur. Bir saniye. Hadi şimdi çevir. Çevir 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 çevir. Yanlış gelirse sen ödeyeceksin ha, biliyorsun değil mi? Aa, sen yukarıdan baktın değil mi Metin Ali?
Ne oldu? Yo. Yo bakmadım bakmadım bak.
Yukarıdan baktın inan ki. Tamam hadi bunun parasını ben ödeyeceğim. Hadi.
Bir tane daha.
Ama bu sefer şey yapmayacaksın.
Tamam.
Hayır. Bu sefer öyle yapmayacaksın.
Sarı.
Sarı. Dur. Şş, dur çevirme çevirme. Şöyle. Şimdi hadi bakalım.
Tamam sarı.
Çevir.
Dur.
Dur çevir.
Rengi değiştirebiliyoruz mu şimdi?
Hayır değiştiremezsin. Hayır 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 hayır. Aa, mavi. Hadi bakalım. En azından bir taneyle kurtuldum Metin. Şimdi ben alacağım.
Hı hı.
Hangi renk diyorsun Metin Ali?
Ben kırmızı.
Kırmızı mı?
Hı hı.
Elini götür de yere düşmesin anneciğim. Hadi benim yerime de sen çevirebilirsin. Ben tutayım şöyle. Elini altı tut. Kırmızı mı? Beyaz. Bu da tutmadı.
Ama sen ödeyeceksin.
Bunu ben ödeyeceğim.
Kendini, kendinki ya.
Tamam sen bilmedin.
Ee sen söyle.
Tamam hadi bunu da yap. Bunu da çevir çevir çevir. Hangi renk? Bu da beyaz. O yüzden sadece sarı değil.
Beyaz. Sarı bu. Nasıl?
Ne nasıl?
Bak.
Hayır. O yüzden hepsini kim ödüyor?
Sen.
Hayır, bir taneyi tek ben ödüyorum.
Sen.
Bir taneyi tek ben ödüyorum.
Yo sen ödüyorsun.
Hayır.
Sen